Arkadaşlar herkese merhabalar diyorum. Bir soru bir bilgi etkinliğimize devam ediyoruz. Bugün 18. sorumuzu atıyoruz ve bu sorumuz bakterilerin beslenme biçimleriyle alakalı. Gelin beraber çözelim. Diyor yukarıdaki besi yerlerine aynı türe ait iki farklı canlıdan eşit sayıda bırakılmış. Gelişmeleri gözlenmiş ve aşağıda verilen grafikler elde edilmiştir. Bireylerin birinci ortamda sayılarını arttırdığı, yani üreyebildiğinden bahsediyor. İkinci ortamda ise üreyemediğinden bahsediyor. Bu tarz sorularda ortamdaki besin maddelerine dikkat etmeniz lazım. Baktığınız zaman glikoz, amino asit, vitamin, mineral ve su var. Burada ise protein, nişasta, su var. Zaten suyu bırakmasının genel özelliklerinden biri de şudur. Enzimlerini çalıştırmak için genellikle suyu bırakırlar. Ya da işte ışık verdilerse, yanına da su verdilerse fotosentetik veya kemosentetik olduğunu ispatlamak için verirler bunu. Şimdi baktığınız zaman birinci ortamda sadece monomer maddeler var. İkinci ortamda ise polimer madde artı su var. Hemen yorumumuzu yapalım. Diyor ki buna göre bu canlı türü için hangisi doğrudur? Hücre dışı sindirimi yapabilir. Şimdi birinci ortamda hücre dışı sindirimi yaptığını anlayamazsınız. Çünkü zaten dışarıda monomer madde var. Ama ikinci ortamda protein ve nişasta var. Protein ve nişasta doğrudan hücre içerisine giremeyeceği için dolayısıyla bunların hücre dışında bunları sindirmesi lazım. Ama baktığınız zaman canlı ikinci ortamda sayısı azalmış. Azaldığına göre demek ki bunlar protein ve nişastayı sindirici enzimlere sahip değiller. Bu da şu manaya geliyor. Aslında hücre dışı sindirim yapamazlar manasına geliyor. O zaman şıklardan bir olanları elersiniz. Gelelim diğer kısma bakalım. Parazit canlılardır. Şimdi parazit canlıların bir özelliği vardır ki sindirim enzimleri yoktur. O zaman bunlar polimer besinlerin olduğu yerde yaşayamayacaklar. Yani iki nolu kısımda yaşayamayacak. Doğru. Ve burada da monomer besinler olduğu için ve bu canlılar hazır bir şekilde monomer aldığı için birinci ortamda üreyebilecekler. Yani bunu söyleyebiliriz. Klorofil taşır demiş. Şimdi klorofil taşıyabildiği yorumunu yapabilmemiz için burada su ve mineral var. Su ve mineralin olduğu yerde üreyebiliyor desek. Burada su var ama ortamda ışıkla ilgili bir bilgi vermediği için klorofile dair bir yorum yapamıyorum. Dolayısıyla klorofil bulunur diyemiyorum. Cevabımız B oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.